Gaznelilerden önce İran'da Samani Devleti bulunmaktaydı. Gaznelilerin kurucusu olan Alptegin ise başlangıçta bir köleydi. Ardındansa askerliğe çıkarıldı. Askerlikten sonra ise rütbesi gittikçe arttı ve ordu içinde güçlü bir konuma sahip oldu. Alptegin belli bir noktadan sonra çok güçlenmeye başladı ve Samani Sarayı'na da kendi adamlarını ve kendi dostlarını yerleştirmeye başladı. Sonrasında tahta onun istediği kişiler geçemedi ve sarayda gücünü yavaş yavaş yitirmeye başladı. Ardından da bundan rahatsız oldu. Ardından Samani İmparatoru da Alptegin'in üstüne ordu gönderdi ve Belh ile Kabil arasında bir savaş gerçekleşti. Sonrasında ise güneye doğru yerleşip Alptegin Gazne'yi ele geçirdi ve güneye doğru genişledi. Bu sayede de Gazne Devleti kurulmuş oldu. Sonrasında tahta Ebu İshak İbrahim geçti ancak herhangi bir değişiklik olmadı. Gazneliler aynı topraklar içinde kendi varlıklarını sürdürdüler. Sonrasında Bilge Tegin tahta geçti. Ardından ise Samaniler Gaznelilere ordu gönderdi. Ancak bu savaşı Gazneliler kazandı ve herhangi bir şekilde topraklar değişmedi. Sonra Börü Tegin tahta geçti. Ardındansa Sebüktegin tahta geçti. Sebüktegin topraklarını batıya doğru genişletti ve Samanilerin pek çok toprağını elinden aldı ve bu sayede İran'ın çoğuna hakimiyet kurdu. Sonrasında tahta Gazneli İsmail geçti. Ancak Gazneli İsmail ile Gazneli Mahmut taht kavgasına girişti ve bu taht kavgasını Gazneli Mahmut kazandı. Gazneli Mahmut'un Hindistan'a sefer yapma gibi bir hobisi vardı. Ayrıca doktorları da ona sık sık Hindistan'a sefer yapmasını söylüyordu. Gazneli Mahmut Hindistan'a on yedi adet sefer düzenlemiştir ve sadece birinde başarısız olmuştur. Gazneli Mahmut pek çok Hindistan'a sefer düzenledi ve kendisi doğuya doğru genişledi. Ardından Karahanlılarla kuzeyde savaştı. Karahanlılar Horasan bölgesine hakimiyet kurmak istiyordu. Ancak Gazneli Mahmut buna izin vermedi. Ardından Hindistan seferlerini devam ettirdi ve en sonunda Hindistan'da Delhi'ye kadar vardı. Sonrasında kuzeyde tekrar Karahanlılarla muharebelere girişti ve pek çoğundan zaferle ayrıldı. Gazneli Mahmut öldüğünde sınırlar şu anki haritada gördüğünüz gibiydi. Gazneli Mahmut öldüğünde Gazneliler ikiye bölünmüştü. Bir kısmında Gazneli Mesut, bir kısmında ise Gazneli Muhammed hüküm sürüyordu. Batıda Gazneli Mesut, doğuda ise Gazneli Muhammed vardı. Çıkan taht kavgasını ise Gazneli Mesut kazandı. Ardından kuzeydeki Oğuz Türkleri yeni bir devlet kurmaya başladı. Kuzeyde Selçuklu Devleti kuruldu. Gazneli Mesut tahta çıktığında kuzeyde Selçuklular sorun başlatmıştı ve Horasan bölgesini kaybetti Gazneli Devleti. Ardından Dandanakan Muharebesi gerçekleşti ve Gazneliler çok ağır bir yenilgi aldı.
İran'daki pek çok toprağını da kaybeden Gazneliler iyice zayıflamışlardı. Ardındansa bir taht kavgası oldu ve tekrar tahta Gazneli Muhammed geçti. Ardından Gazneli Muhammed direkt Gazne'ye dönmedi ve ardından da tahta Gazneli Mevdud geçti. Sonrasında Gazneli Mevdud kendisine ittifak aramaya başladı ancak kendisinin ömrü yetmedi ve kendisi öldü. Ardından tahta Gazneli ikinci. Mesud geçti. Durmadan Selçuklularla savaşa giren Gazneliler pek çok toprağını kaybetti ve en sonunda tamamen İran'dan atıldı. Ardından tahta Sultan Ali geçti. Ardından sürekli tahttaki kişiler değişmeye başladı. En sonunda tahta Behram Şah geçti. Ardından Büyük Selçuklu İmparatorluğu da yıkıldı. Ardından Gaznelilerle Gurluların arası açıldı ve savaşmaya başladılar. Ardındansa Gazneliler pek çok toprağını kaybetti ve en sonunda Lahor'a doğru sıkıştırıldılar. Ardından fazla zaman geçmeden Gazne İmparatorluğu yıkıldı.